Sevgili izleyiciler, Almanya'da bir polis memuru devrilen kamyondan yaklaşık yüz seksen kilo kaşar peyniri çaldığı iddiasıyla meslekten atıldı. Rheinland-Pfalz Yüksek İdare Mahkemesi otoyol devriyesi olarak çalışan polis memurunun temyiz başvurusunu reddederek işten çıkarılma kararını onayladı. Mahkemeden yapılan açıklamada bir kaza mahallinin güvenliğini sağlamakla görevlendirilen memurun polis minibüsünü hasarlı kamyona yaklaştırdığı, sürgülü yan kapısını açtığı ve orada çalışan bir hurdacılık şirketi çalışanından soğutuculu konteynerdan birkaç hasarsız peynir paketini kendisine vermesini istediğini belirtti. Polis memurunun her biri yirmi kilo ağırlığında olan dokuz paket peynir çaldığı öne sürüldü. Söz konusu polis memuruysa kaza sonrası kamyonun soğutma sisteminde bozulma nedeniyle peynirin neredeyse hiçbir değeri olmadığını ve onu çöp olmaktan kurtarmak istediğini belirtti. Polis memurunun peynir paketlerinin bir kısmını polis merkezine götürdüğü, bir kısmını da kendisi, arkadaşları ve yakınları için sakladığı iddia edildi. İşine son verilen polis memuru ayrıca kendisinin kaşar peyniri yemediğini de ifade etti. Rheinland-Pfalz Yüksek İdare Mahkemesi hakimi ise polis memurunun üniformalı ve beylik silahıyla görev başındayken hırsızlık yaptığını ifade ederek memurun bu davranışıyla ülkenin polis teşkilatının itibarına ciddi zarar verdiğini belirtti. Mahkeme kararında peynirin nispeten düşük değerli olmasının önemsiz olduğu ifade edilerek kaza mahallinde hırsızlığı önlemenin polis memurunun görevi olduğu belirtildi. Kaşar peyniri polise pahalıya patlamış. Konuyla ilgili yorumlarınız varsa videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.